Harika.
Şimdi nereden başlayalım?
Kendimizi tanıtabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada ben Kübra, <laughs> kullanıcı ismimle. E, Ben psikoloğum bu arada. Aynı zamanda influencer sayılırım diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Uzun süredir içerik üretiyorum ve psikoloji üzerine içerikler üretmekle birlikte aynı zamanda psikologluk yapıyorum. Ee, aslında yaşamımı paylaşarak kendi deneyimim üzerinden hayatı anlatıyorum diye düşünüyorum ben. Bir yandan da danışanlarımla yol alıyorum aslında. Şu an bir yüksek lisans yapıyorum. Ee, aslında beni sanıyorum ki izledikçe tanıyacaklar diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ee,
Şu anda da İmren'le bir aslında oluşum içerisindeyiz. Zaten bunu e, gün geçtikçe paylaşacağız diye düşünüyorum.
aynen bu e, ilk videomuz ve en heyecanlı videomuz bence.
Evet. Evet.
Ee, o yüzden bizim için anlamı da çok büyük. Ee, ofisimizde çektiğimiz ilk enerjisi büyük ve güzel videomuz bence.
Evet. Evet.
Öyle olacağına inanıyorum. Ee, ben İmren, İmren Şahin. Ee, hangi e, şeyimi söyleyeyim bilmiyorum ama <laughs> en son aile danışmanı ve yaşam koçu. Şu anda ben de ufaktan bir influencer değil ama bir sayfanın e, içerik üreticisi diyelim.
İçerik üreticisi gerçekten yaptığımız iş.
Aynen öyle ama bence şu anda en önemli konumuz seninle birlikte yaptığımız bu güzel oluşum.
Evet.
Ee, tabii ki oluşumumuzun ismine hala bir karar veremedik ama e, ona da karar vereceğiz diye düşünüyorum.
Evet.
Konularımız bence her şeyden önemli, çok her şeyden önemli olan kısım ve en vurucu kısım konular bence.
Kesinlikle. Evet.
Ee, şimdi bence e, detay detay bir sürü video çekeceğiz ama bugün böyle başlık başlık yapacağız.
Evet. Ama biz genel anlamda e, bence ve sence <laughs> ve beklentileriniz üzerine, ilişkiler üzerine konuşacağız diye düşünüyorum.
<laughs>
Ve bence biten ilişkiler üzerine konuşacağız. Tabii ki e, devam eden ilişkileriniz varsa bilmiyorum <laughs> ama genelde biten ilişkiler üzerine konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Master. Evet. Ve bence birçok kadına da e, zaten dokunacağız bu konuda.
Evet.
E, çünkü bence bizim master yaptığımız olay <laughs> biten ilişkiler sonrası kadın dramları. <laughs>
Evet. Çünkü şeyden geliyor. Bence orada kendimizi tedavi etmeyi öğrendikten sonra aslında insanlara yardım çabamız başlıyor bir süre sonra.
Evet, çünkü ben yaptım, ben yaşadım. E, o en derin, en karanlığı yaşadım ve inanılmaz güzel bir aydınlıktayım.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi geçiyor ama nasıl geçiyor?
Hı hı. Hı hı.
İşte o geçen e, süreçleri, nasıl geçtiği, e, ne şekilde o aydınlığa çıktığımız, o çiçek açtığımız kısım nasıl olduğu anlat, olduğunu anlatacağız.
Hı hı.
E,
Herkes tabii ki en parlak olduğu dönemlerde bunları konuşuyor ama tabii ki onları yaşarken çok da böyle ha, şey, <laughs> değil mi?
dram, <laughs> dram.
Böyle şey konuşurken çok kolay.
<laughs>
Tabii insanlar, çoğu insan bunu izleyecek ve şey diyecek büyük olasılıkla, hiç de öyle kolay değil. Gerçekten de değil bu arada. Ama ben giriş olarak şunu söylemek istiyorum. Burası bence herkesi biraz kaşıyabilir ki kaşısın da.
Net.
E, aşk zannettiğimiz şey bence çoğu zaman bir çocukluk travması.
Evet, inceden.
Hmm. <laughs> Sessizlik.
Bu evet, ince bir sessizlik.
<laughs>
Yani belki de aşık olduğumuzu sanıyoruz ama belki de daha karşılaşmadık, bilemiyoruz yani. Hani aşk e, çok böyle üstüne konula- konuşulan büyük konu ama belki de hiç daha gelmedi. E, aşık olduğumuzu san- Ha, yani belki sandık, öyle sandık bilmiyorum ama büyük acılar çektik, o net.
Aşkın da bir tanımı yok zaten.
E, bu acılar üstüne konuşacağımız birçok konu var.
Evet.
E,
Şuradan başlayabiliriz bence. O işte unutulamayan aşklar. O e, zihnin sürekli aslında o aşkı tekrar etmesi, aşk acısı, yarım kalan aşklar, işte ah keşkeler, işte devam etseler. O unutulmayan kısım bence şu an insanların video tıklamasının sebebi de bu. Ya neden unutamıyoruz? Ya da zihnimizde neden sürekli birisi var ve sürekli neden sevilmek istiyoruz kısmı. Ben e, burada küçük bir giriş yapabilirim. Sebebini gerçekten uzun süredir üzerinde çalıştığım için söylüyorum ve danışanlardan sürekli bununla karşılaştığım için birini takıntılı, takıntılı derecede gerçekten düşünüyoruz ve gerçekten buna artık aşk diyoruz.
Seve seve.
Ben yine tekrar ediyorum, bunun aşk olduğunu düşünmüyorum. Bunu söyleyince senin de <laughs> gözlerinde bana şey dediğini biliyorum. Hayır ya, saçmalama. <laughs> Değil mi? İnandırıcı gelmiyor sana da. Mesela aşk değil gerçekten bu. Çünkü bana göre aşk böyle bir şey değil. Yani aşk eğer seni bu denli yaralıyorsa, yok ediyorsa, varoluşunu ortadan kaldırıyorsa ben bu kadar güzel bir şeyin aşk olduğunu düşünmüyorum. Bu artık bir süre sonra bence bir obsesyon, bir çocukluk yarası, bir travma, aslında ortadan kaldırılamayan bir hastalıktır, bir patoloji haline gelmiştir diye düşünüyorum.
Çok güzel. Yani şimdi hangi noktasından ele alayım bilemiyorum.
Çocukluk yarası.
Ama şu var, e, kesinlikle biz kadınlar hep bir sevilmek istiyoruz. E, böyle hep yanımızda birileri olsun istiyoruz. Sarsın, sarmalısın istiyoruz, bu net. E, gidince de belki o e, sarıldığımız anlara tutunmak istiyoruz. O yüzden belki zihnimiz hep onun peşinden gidiyor. İşte neden yanımda değil, işte böyle değildi, çok güzeldi. Ama bir anda o aşk sandığımız, o güzel geçirdiğimiz o günler, işte e, yaşadığımız şeyler bir anda yok oluyor ve biz o hatıralarla devam ediyoruz. Ama işte diyorum ya, belki aşk değildi Kübra, bilemiyoruz yani.
Evet. Biraz önce şöyle bir şey söyledin ya, e, hep onun tarafından sevilmek istiyoruz.
Hı hı.
Burada sen gerçekten onun tarafından mı sevilmek istiyorsun? Yoksa ebeveynlerin tarafından ya da seni sevi- sevmeyen bir yakının tarafından mı sevilmek istiyorsun? Sen onun gözüne girmek istiyorsun ama onun gözüne mi girmek istiyorsun? Yoksa çocuklukta ben buradayım dediğin anne babanın gözüne mi girmek istiyorsun? İnsanların kaçırdığı yer bu.
Şimdi biz büyürken duygusal ihtiyaçlarla büyüyoruz. Bizde genelde Türk toplumunda şöyle bir şey var. Sen fiziksel ihtiyaçlarını karşıladın mı çok iyi anne babasın. Karnın doyuyor mu? İşte altını temizliyor musun?
Evet.
Harika bir annesin, harika bir babasın.
Hı hı. Hı hı.
Kabul edelim bir işte bu doksanlarda büyüyen çocuklar, özellikle bizler <laughs> Y kuşakları.
Bizler. Y kuşakları, evet.
<laughs> Z kuşağı böyle değil kesinlikle. Kim?
Onlar başka bir boyut. Onu onu bir videoyu konuşsak yetmez yani onu bir bayağı bir yaymamız lazım.
<laughs> Onu evet. Değil mi? Şimdi buradaki sorun şu, bizim hep fiziksel ihtiyaçlarımız karşılandı. Çok da bolluk bereket içerisinde karşılanmadı bence.
Aynen.
Y kuşağı o kadar da bolluk ve bereket içerisinde büyümedi ama e, çocuk büyütürken fiziki ve duygusal ihtiyaçlar var. Bizim hiç kimse duygusal ihtiyaçlarımızdan bugüne kadar bahsetmedi. E işte güven duymak, onaylanmak, sevmek, sevilmek, şefkat gösterilmek. Şimdi bunlar bir çocuğun doğduğu andan itibaren hatta anne karnında bile karşılanması gereken ihtiyaçlar. Çocuk bunu bulmadığında ve karşılayamadığında ne yapıyor? Ee, orada bir boşluk oluşuyor. Puzzle'ın bir parçası eksik. Ve nerede eksik varsa çocuk hayatı boyunca onun peşinden gidiyor. Büyüyor, ergen oluyor, işte iş yaşamına gidiyor. Hep takıldığı yerler aslında o değersizlik, aslında onaylanmama, aslında şefkat görmeme.
Hı hı.
Şimdi biri geliyor, e, el alemin adamı, el alemin kadını ve sana <laughs> o puzzle'ın parçasını sana getiriyor ve işte bak gördün mü?
Böyle o ince ince noktayı yakalıyor. <laughs> Getiriyor. Değil mi? Evet.
İşte sana bunu sunuyorum diyor.
Biz de aa.
Aslında senin zaafını ortaya çıkartıyor. Diyor ki ha bu arada kurnaz birisi ise gerçekten buraya oynuyor. Azıcık o e, doldurulamayan boşluğun e, küçücük bir parçasını gören bizler de peşine düşüyoruz ve o duygusal boşluğu tamamlayacak insanın peşinden gidiyoruz. Orada da işte aslında ebeveynimizin peşinden gidiyoruz. Aslında o adamın peşinden, o kadının peşinden gitmiyoruz.
Hı hı.
Yani aşk zannettiğimiz şey aslında o doyulamamış duygusal ihtiyaçların toplamı diye düşünüyorum ben.
Bu derin konumuz.
Hı hı.
Şimdi biraz daha yüzeysele gelirsek, eee, şimdi iki tarafında aşkla ilgili iki tarafında güzel bir enerjiyle başladığına inanıyorum.
Hı hı.
Biz kadınlar bağlanmayı tercih ediyoruz. Çünkü niye? Duygusal tarafımız aç. Senin o bahsettiğin konulardan dolayı.
Hı hı.
Eee, o kısmı yakalıyoruz. O enerjiyle o beyefendi de geliyor. Ama sorun şu. Biz o sürekliliği sağlarken o maalesef o sürekliliği sağlayamıyor bence.
Hmm.
Kısa kısa sürüyor. Yani o enerji bitiyor ve ya tamam işte bu kadar. E tamam işte e, bitti ya.
Hı hı.
Yolumuza bakalım kısmına geçmiyorlar mı? Ve çok rahat geçiyorlar erkekler. Biz bizler gibi değiller. Biz daha duygusal bağlı bakıyoruz olaya.
Hı hı.
Onlar biraz daha mantıksal bakıyor. Tamam yaşandı bitti gitti hadi önümüze bakalım. Böyle değiller mi?
Hı hı. Evet, öyleler.
Ve birçoğu öyle. E, tabii şimdi yine bir sürü derin konu var bu konuyla ilgili.
Biraz hemcinslerimiz, biraz e, karşı tarafın e, boş vermişliği derken ilişki bir anda bitiyor. Biz tabii ki kalan o ilişkiyle kalıyoruz. Sonra ne oluyor? Sonra tabii bir süreç, e, bir yas süreci.
Hı hı. Bir yas süreci aslında, ben buna yas süreci diyorum. Ayrılıklardan sonra aslında ölüm olarak, yani biz genelde yas sürecini ölümden sonra yas süreci olarak adlandırıyoruz ama şöyle bir şey var.
Kesinlikle. Ölüm, evet.
E, şehir değişikliği, evcil hayvan kaybı, iş kaybı, ev kaybı, ortam kaybı, arkadaşlık kaybı da bir yas sürecidir, bir ölümdür. Nasıl ki ölümden sonra ritüellerimiz varsa, yedisi, kırkı, e, işte atıyorum yemek veriliyorsa ve benzeri şeyler varsa aslında ayrılık sonrasında da bir yas sürecine giriyoruz.
Hı hı. Zaten ölüm gibi bir şeydi, bir şey ya yani bu yani tamamen eşdeğermiş zaten yani sevdiğim birinin hayatından çıkması ölümle eşdeğer bir durummuş yani.
Buradan bahsediyorsun. Tabii. Çünkü neden? Orada süren giden bir dinamiğin vardı. Uyanıyorsun, her gün biriyle mesajlaşıyorsun, konuşuyorsun, tanıyorsun. Oraya giderken bir anda pat diye bir şey oluyor. Deprem gibi, sel gibi, bir doğal afet gibi pat diye içine düşüyorsun.
Hiçbir şey yok.
Orada bir kır- kırılma oluyor. O kırılmadan sonra hayatın artık eskisi gibi devam etmiyor. Orada artık her şey değişti. Bu değişime adapte olamayan kişi aslında o yas sürecinin içerisinde sıkışıyor.
Hı hı.
O yas süreci de zaten ilk inkar, öfke, pazarlık ve kabullenmeyle birlikte devam ediyor. Sağlıklı olan zaten yas sürecine girmek.
İşte biz bazen o yas sürecinde çok saçmalıyoruz. Çivi çiviyi söker yapıyoruz.
Hmm.
Unuttum storyleri atıyoruz. Ondan sonra ya da e, kendimizi böyle inanılmaz derin bir sessizliğe alıyoruz.
Bastırma bu aslında.
Tabii ki öyle. E, bir de hep şey var ya, ya kendine gel ya kızım, işte sen işte e, Kübra'sın ne yapıyorsun ya?
Hı hı hı.
Ya da sen İmren'sin ne yapıyorsun ya, bir kendine gel. Ya o kend, bir saniye hemen ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam edemeyiz. Bir bir yatalım yani, bir bir o battaniyeleri çekelim, bir böyle hani e, yemekler yiyelim yani hepimizin yaptığı.
Ama şöyle düşünsene, biz cenazede bile birilerine şunu söylüyoruz.
Heh,
Ağlama sakın. Ağlama.
niye ya yani?
Sakın dur ayın lütfen. Hani o tabutun başından insanları o acıyla, yani orada bir beden var. Ee, Bunu söylerken çok üzülüyorum ama hani son kez birinin bedeni yeryüzünde. Bir tabutun içerisinde annen, baban, kardeşin, her kimse, sevdiğin birisi o tabutun içerisinde ve dünyayla son teması.
Hı hı, hı hı,
Çünkü birazdan toprağın altına girecek ve sen bir daha toprağın altından onu çıkartamayacaksın. Sakın çekil oradan. Mesela cenazelerde bu beni inanılmaz rahatsız eder. Konuyu dağıtmak istemiyorum ama ya bıraksana bir sevdiğiyle son kez isterse bayılsın tabutun başında.
hı hı. Ağlayayım bırak.
Ya bırak onun dünyayla olan son temasında ona bile biz müsaade etmiyorken, bir ölüyle bile, bir işte gömülecek bir insanla bile buna müsaade etmiyorken bizim işte bu birinden ayrıldığımız zaman işte aman işte yas süreci mi?
Saçmalama ya. Üf, İmren ya. Saçmalama Kübra ya.
<laughs> Buna mı üzülüyorsun?
Sen de ya aman falan.
Sen buna mı üzülüyorsun diyorsun ama işte burada yine şuraya geleceğim.
<laughs>
Sen acaba Ben orada hangi acıma denk geldim bilmiyorsun ki. Ben o adamı kaybediyorum ama hangi acım tetiklendi acaba? Baba acım mı, anne acım mı, çok büyük bir travmam mı, kaybım mı? Ben de orada bir şey tetiklendi. Ben orada aslında o adamın gidişini ağlamıyorum. Belki gelecek planlarımı ağlıyorum, yarım kalan her şeyi ağlıyorum.
Net zaten. Yani kurduğumuz hayallere ağlıyoruz.
Hı hı.
İşte belki kandırıldığımızı düşünüyoruz. Ee, böyle biraz da tabii ki kendimize acımasız davranıyoruz bu süreçte.
Tabii.
Belki hani o dönemde çok güzel yaşadığımız şeyler vardı ama hayır ya beni sevmemişti, işte böyle oldu, yalan söyledi öyle. O kadar kendimize acımasız davranıyoruz ki bu süreçte. Ee, ama şu var ki o süreci gerçekten böyle ciddi anlamda yas yaşadıktan sonra o ayağa kalkış var ya, mükemmel, muazzam bir durum.
Hı hı. Hı hı. Ayağa kalkışa gelmeden önce hemen şuraya şunu ekleyeceğim. Şunu kastettiğimi düşünüyorum. O gidişten sonra kadınlarımızın yaptığı, özellikle kadınlarda ve danışanlarımda gördüğüm için bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ben eksiğim ve bu yüzden gitti düşüncesi.
Evet.
Yo, hayır.
Belki fazlaydık bilemeyiz ki.
Evet, yani orada şu var. Bir ilişki bitiyorsa senin eksikliğinden dolayı bitmiyor. İlişkiyi herkes kaldırmak, yürütmek, herkes idare etmek, devam ettirebilmek yeteneğine sahip değil. O gidiyor ama halledemediği belki meseleler yüzünden gidiyor. Senin yetersizliğin, senin güzel olmaman, senin işte atıyorum bir şeyleri başar hiç alakası yok.
Hiçbir alakası yok. Hiç hiç alakası yok.
Burada o kadar kişiselleştirip işte bak işte bu bu yüzden ben genelde danışanlara böyle gelen danışanlara şunu söylüyorum. Gitmesinin seninle hiçbir ilgisi yok. Çünkü her şey mükemmel olurken giderken giden bir adamın veya kadının orada aslında çözemediği başka bir problem vardır.
Kendiyle alakalı.
İşte orada hemen şey biz kadınlar ya da erkekler olarak yetersizim işte benim yetersizliğim yüzünden bitti. Bunu çözmek gerekiyor. Bence acı orada çözülmeye başlıyor diye düşünüyorum. Sence?
Kesinlikle öyle. Ee, eğer güzel giden bir ilişki böyle hiç beklemediğimiz bir anda gidiyorsa, e, evet dediğin çok doğru. İlk önce ben ne yaptım, nerede yanlış yaptım, neyi fazla yaptım ya da neyi eksik yaptım.
Hı hı.
Bunu böyle yapsaydım öyle olmazdı, böyle deseydim. O, ya hayır, o öyle dendi, yapıldı, bitti.
Hı. Çok sevdiğim bir söz var şey, e, babam ve oğlum da var ya işte açsaydım kollarımı gitme deseydim.
Yani kollarımı gitme deseydim,
Yo gideni kırk tane urgan iple bağlasan yine durmuyor.
bağlasan yine tut.
Yani gitmek istemeyen de saç teline tutunup aslında kalıyor.
Kalan da
O yüzden e, birinin gidip gitmemesinin aslında pek de bizimle bir ilgisi yok diye düşünüyorum ben.
aynen öyle. Alakası yok. Tamamen kendiyle alakası var. Ee, bu konunun üzerine çok düşündüm. Bence birçok kadın da düşündü Kübra.
Hı hı.
Yani E, çünkü diyorum ya hep kendimize suçu arıyoruz bu süreçlerde. E, hep bunu nasıl yaptım ya da e, bunu ben böyle söyledim ama yok ya o beni seviyor işte gitmez. Hayır, bazen erkek severse de gider. Çünkü bazı şeyleri atlatamıyordur. E, yapamıyordur yani net bir şekilde bir şeyleri olduramıyordur. Bazısı da seviyormuş gibi yapar.
Hı hı.
E, ve orada ilişkiyi bitirir ve gider. Gittikten sonra belli bir süreden sonra artık bunu kabul etmek lazım.
Hı hı.
Yani o kabulleniş sürecini yeteri kadar e, yaşadıktan sonra böyle bir e, tamam bizde suç yok, biz iyiyiz, bebek gibiyiz, e, her şey bizde okey.
Hı hı.
Ben böyleyim mutlaka. E, bir de ben şuna inanıyorum. Bir şey olmuyorsa vardır bir hayrı ya. Ya daha iyisi gelecektir. Allah onu eğer bizim hayatımızdan çıkardıysa muhakkak çok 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 daha iyisi geleceği içindir yani.
Evet.
Buna çok inanıyorum. Yani olmayan da muhakkak bir hayır var. Ee, eskiden böyle bakmazdım ve çok e, şey yapardım. Hmm, çok üstüne irdelerdim. Ya bu arkadaşlık ilişkilerimde de böyleydi. İşte anlatmaya çalışırdım kendimi işte falan. Öyle olmadı, böyle oldu falan. Hayır ya. Ya hayır. Sen ne yaparsan yap, ne kadar konuşursan konuş. Eğer bir şey gidecekse ya da bir şey bitecekse, bir arkadaşlık sana veda edecekse, bir ilişki sana veda edecekse ediyor.
Hı hı.
Ve emin ol, gidenlerin yerine Allah öyle güzellerini dolduruyor ki, öyle güzel kapı açıyor ki ben artık böyle bakıyorum ve bunu yaşayan biri olarak söylüyorum. Evet, çok güzel kapılar açılıyor.
Hı hı.
Bugün buradaysak bence şu an bana açılan en güzel kapı ve ben böyle bakıyorum bu koltuktaki bu sohbetimize.
Hı hı.
Ee, olmuyorsa vardı bir hayrı.
Olmaması zaten yani bu tüm bence inanışlarda da böyle, işte İslamiyet'te böyle, Budizm'de böyle, ne bileyim e, tüm inanışların temelinde şu var.
Hı hı. Hı hı.
Bir şey senin hayatında durmuyorsa sana ait değildir zaten. Yani evde bir bardak kırılıyorsa yerine yeni bir bardak alıyorsun.
Aynen öyle.
O bardağın zaten gitmesi gerekiyordur. Kırık bir bardağı, kırık bir bardağı birleştirebilirsin ama içinden sağlıklı bir şekilde su da içemezsin.
Zaman doldu.
Yani e, bir şeyin gitmemesi için verdiğimiz direnç bence bizi çok fazla yoruyor hayatta.
Evet.
Yani bırak da hani da <laughs> bırak da yani bırak bırak zaten tüm evren de senden onu almak için çabalıyor.
<laughs> Bırak da Samsunlular olarak. <laughs>
Normalde sorun olmayan şeyler sende bir süre sonra sorun olmaya başlıyor.
Evet ya.
Yani çok iyi anlaştığın bir arkadaşınla ilişkiler üzerinden de değil.
Evet.
Yani yedi yirmi dört vakit geçiriyorsun ve bir zamanlar çok özür diliyorum ama yatakta birlikte uyuyorsun. Hani birlikte hani neredeyse lavaboya gidiyorsun. O kadar bir samimisin.
Sonra bir şey oluyor ve o kişinin o bardağı o sehpaya koyması, niye koydu ki onu oraya?
Gıcık oluyorsun.
Çünkü evren ikinizi de birbirinizden alıkoymak ve daha iyi versiyonlarınızı yaratmak için birbirinizin hayatından çıkartıyor.
Hayatından çıkarıyor.
Çıkarması gerekiyor. Çünkü oraya getireceği başka döngüdeki başka bir insanı sağlıyor. Yani hepimiz başka insanların hayatında aslında şu an bir süreliğine misafiriz ama başka insanların hayatına da hazırlanıyoruz.
Evet.
Birilerinin hayatında ısrarlı bir şekilde kalmak için çabalamak kendi döngünü de aslında bozmaktır.
Görev var.
Kendi hakkına da girmektir diye düşünüyorum. Yani ayrıl, kop. Bizim en büyük problemlerimizden birisi zaten hani Türk toplumunda özellikle gözlemledim. Böyle tutunmak ya, her şeye tutunmak.
Evet, evet, evet.
Niye tutunuyorsun? Mesela neden bir şehre tutunuyorsun? Neden bir insana tutunuyorsun? Niye her şeye tutunuyorsun? E tutunma. Bu olmadıysa diğer şehir, bu olmadıysa diğer bir insan. Yani bir şeylerin değiştirilebilir, dönüştürülebilir olduğuna bence artık ikna olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Şeye hiç inanmıyorum. Kay- kayıp denen şey yoktur. Kayıp yoktur, dönüşüm vardır. Birinin hayatında kayıp olarak gördüğün şey başka birinin hayatında bir başlangıca vesile olabilir diye düşünüyorum. İlişkilerde de o yüzden kimse kimseyi kaybetmiyor. Kimse kimsenin hayatında aslında bir kayıp olarak görülmeme, görülmesi gerekmiyor diye düşünüyorum ben.
Görevi vardı, tamamladı ve gitti.
Ha, kesinlikle öyle.
Bu kadar yani. Ee, ben bu süreçte e, muhakkak senin de başına gelmiştir. Birçok böyle şey alıyorum. Şimdi ben biraz daha e, hayata dair bunu konuşmak istiyorum. E, bu süreçte tabii bir sürü eğitimler alıyorum. Biyoenerjiler, işte bilinçaltı temizliği, aile dizilimi, o kadar çok eğitimlere giriyorum, terapiler alıyorum. Ee, şuradan geleceğim. Kul hakkına girme kısmından bahsettin ya. Ee, konuşuyoruz. Anlattım, anlattım, anlattım. Karşımdaki hanımefendi dedi ki, İmrencim dedi, sen kendi kul hakkına nasıl giriyorsun ya? Bir saniye dedi. Sen dedi bir kere dedi Allah'ı da unutmuşsun. Şu, böyle bir durum var dedi. Çünkü sen kendini unutmuşsun dedi. Allah bizim şah damarımız kadar yakınımızda. Şah damarımızda. Yani sen dedi o kadar kendini unutmuşsun ki kendini unutmak demek Allah'ı unutmak ve kendi kul hakkına girmek dedi. Kendini topla. Hemen dedi kendini hatırla, kim olduğunu hatırla ve sakın Allah'a şirk koşma. Yani e, kendi kul hakkına girme. Bu e, sonra bende bir aydınlanma sağladı biliyor musun Kübra?
Hı hı.
Nasıl kendime bunu yapıyorum? Nasıl kendi kul hakkımı yiyorum e, kısmına geldi. Bu çok önemli gerçekten. E,
Biz bu dünyaya kendimizi gerçekleştirmek için geldik. Hiçbirimiz başka bir insanın hayatındaki başrol olamayacağız. Biz de kendi hayatımızdaki başrolü bence hiç kimseye vermemeliyiz diye düşünüyorum.
net.
Çünkü burada şu var, dengeler kayıyor. Sen kendi hayatın, çok sevdiğim bir cümle bir hocam kurmuştu. Böyle e, hala da çok severim ve görüşürüm kendisiyle.
Kübra, hayatta her şeyi yaşayabilirsin ama kendi merkezinden kayma.
Evet.
Güneş, ay, gezegenler, gördüğün ağaçlar, herkes kendi yörüngesinde, herkes kendi merkezinde. Senin şu an hayatta yaşadığın tüm krizin sebebi kendi merkezinden kaymak derdi. Hayatta yaşanan tüm krizlere lütfen bakın. Hepsi, bütün insanlar kendi merkezinden çıkıp başka bir insanın yörüngesine girdiğinde yaşanmıştır. Kendi merkezinde olan kimseye hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmuyor.
Aynen. Ve şöyle olmuyor mu Kübra?
Hı hı.
O kendi merkezimize geri döndüğümüz zaman bütün her işimiz tıkır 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 yerine oturmuyor mu?
Çünkü e, evrenin planı bu ya zaten. Seni o merkezde tutup e, devam etmen. Sonra sen o merkezden çıkınca dinamik bozuluyor ve e, şey kazalar olmaya başlıyor, aksilikler olmaya başlıyor aslında.
Aynen.
Yani aksilik olarak gördüğümüz şeyler de çok aksilik değil tamamen aslında. Kendimizi yaratmak için bir süreç ama bunlar tabii ki çok derin ve onlara da zaman zaman gireceğiz diye düşünüyorum.
Bunlar başlık olsun. Sonra biz işte o öyle oldu, bu böyle oldu, şunu şöyle yapmıştım, böyle olmuştum.
Ha, evet. <laughs>
Ee, devamında ilerleriz.
Hı hı. Bence çok harika bir giriş yaptığımızı düşünüyorum.
Ben kesinlikle.
Böyle tatlı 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 biraz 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 konulardan konuştuk.
Evet, evet.
Benim için harika bir sohbetti. Çok da keyifliydi.
Kesinlikle öyle.
Ee, tabii ki bu bir fragman. Ee, konuştuğumuz tüm konuların detayına ineceğimizi düşünüyorum zamanla.
İnce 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 daha bahsetmediğimiz birçok konuya değineceğiz ve eminim çok güzel sohbetler olacak.
Evet. Ben bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de aynı şekilde.
Ee, söylemek istediğim bir şey var mı İmren? Benim yok. Ben galiba <laughs> şey diyormuşum, fazlasıyla konuştum <laughs> yine.
<laughs> Yok, daha konuşacak çok sohbetlerimiz olacak. Çok mutluyum ve çok keyif aldım. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Daha heyecan dolu bir sürü konuşmalara. <laughs>
Amin. Çok teşekkürler.